Sevgili arkadaşlar merhaba. Pazar günü sınava girdiniz. Kiminiz çok sevindi, belki kiminiz çok üzüldü. Ama ümitsiz olmayacaksınız. Bu sınavı bir şekilde halledeceğiz. Şöyle, yani hep diyorum, bir formalite sınavı haline bu sınav nasıl gelir? Getireceğiz arkadaşlar. Ben çıkmış soru çözümlerini YouTube kanalıma bu gece ya da yarından itibaren hepsini detaylı çözerek atacağım. Ama nacizane hani bu tek kalem yayınlarından bakalım isabet etmiş mi ya da başarı derecesi nasıl? Onlar için özel böyle bir şey hazırladım. Bunları karşılaştırmalı olarak şöyle bir hızlıca göstermek istiyorum. Burada ne diyor? İlk soru, karar yeter sayısı sağlanmış olsa da toplantı yeter sayısı sağlanamamış olduğundan kanun anayasaya aykırıdır. Toplantı yeter sayısı 151 ama ne diyor? Başka bir hüküm yoksa toplantıya katılanların salt çoğunluğu ile karar verileceği için ancak karar yeter sayısı da hiçbir zaman üye tam sayısının 1/4'ünden az olamaz. Şöyle bir soru. Yüce Divan'a sevk kararı üzerine B'nin bakanlık görevi sona ermiştir. Hatta şeyde de hatırlıyorum, YouTube'da diğer kurum sınavlarını çözerken Yüce Divan'a sevk karar verildi. Hop, ondan sonra bakanlık görevi, hatta hop deyip de böyle bakanlık görevi sona ermez diye onu çok iyi hatırlıyorum. Burada da bir 40. Sorunun açıklamasında sona ermez. Evet, görüyorsunuz ki gerçekten çözümler de paralel. Hatta şimdi ilerleyen şeylerde birkaç sorudan sonra birebirleri de göreceksiniz arkadaşlar. Mesela bu soru, üyelikten boşanmayı takip eden ilk pazar günü 90 gün. O da burada açıklamasında 90 gün. Yani hakkını vererek aldınız, çözüyorsanız zaten yakalayacaksınız orada soruyu. Pıt cımbızla çekeceksiniz. Serbest avukat olan Betül. Şimdi bunları böyle hafif tek tek okumuyorum ben çünkü dediğim gibi zaten bütün soruları her şıkkını açıklayarak detaylı olarak çözeceğim. O yüzden beni ilk defa burada görenler mutlaka kanala abone olsunlar ve bildirim zilini açsınlar arkadaşlar. Burada da baro başkanlarının Avukatlar arasında gösterecekleri 3 aday içinden gizli oylamayla seçer. Kaç gün sonra düşer bu 6216 sayılı mahkemelerin kuruluşunda? 60 gün, yayımlanmasından sonra 60 gün. Zaten bu soru kolay. Bütün yayınlarda vardır herhalde bu 60 gün. Şimdi mesela bu hikayeleştirilmiş soru 1-2 şikayetçi ve Osmaniye Cumhuriyet Savcısı. Burada da Cumhuriyet Savcısı ve şikayetçi olarak bu şekilde sorulmuş. 650 Devlet Memurları Kanunu'nda soru A şıkkı bizde şöyle bir soruyla burada açıklamasıyla beraber hani bunu vermişiz. Şimdi bu birebir bir yakalanan bir soru. Danıştay üyelerin hangi dairede? Danıştay Başkanlık Kurulu. Evet. Bu da bakınız birebir soru. Başkanlık Kurulu. Yani çözdüyseniz mutlaka işaretlediniz. Tetkik hakimleri 5. daire C şıkkı. Burada da tetkik hakimi, bakınız ilk inceleme burada yer alıyor. Soruyu da birebir tabii kabul ediyorum. Hangisi doğrudur? Bu soru ivedi yargılama usulüyle hangisi yanlıştır? Tabii doğruları da burada içinde ve çözümlerinde olduğu için bu yayında bu soruyu çözen de bu soruyu doğru yaptı. Kendiliğinden sona erme halleri bir değildir. Ahlaka aykırı hale gelmesi derneğin. Evet, bakınız burada da bir soru, yeni baskıda olan ve bir hafta önce Instagram'da paylaştığımız sorulardan biri demişim. Çünkü ara ara biz Instagram'da da ne yapıyoruz? Sorular paylaşıyoruz. O yüzden hani Instagram'a üye olup orayı da bir kütüphane olarak görün arkadaşlar. Tarayın yani oradaki soruları da. Kaç federasyonun amaçları? 3 federasyon. En az kaç derneğin bir araya gelmesiyle 3 federasyonda birleşerek konfederasyon oluşturur demişim çözüm altında. Hatta bu birebir soru olarak da vardı. Ama şöyle yapmışım. Şık vermeden işte soruyu verip kaç derneğin bir araya gelmesiyle şöyle bir ok atmışım. Alanlar, çalışanlar evet hocam diyebilirler. Bazen öyle şeyler de yapabiliyorum. Bu ne diyor? Zilliyet kazandırıcı zaman aşımı yoluyla bir taşınırın mülkiyetinin kazanabilmesi ile ilgili bir soruydu. O 5 yıldı. Evet, o soru da burada tabii hikayesiz olarak ama burada bakınız gerekli açıklamalar zaten var.
Mirasçılara geçmez. Evet, bu oturma hakkıyla ilgili bir şeydi. Mutlak biçimde kişiye bağlı olarak kurulması gereken bir haktı. Evet, sahibine sadece kullanma yetkisi verilen ve kişiye bağlı bir irtifak hakkı. Mutlaka bunu da yaptınız. Vasiyetname, resmi vasiyetname ile ilgili yanlıştır. Zaten bu tablo şeklinde yeni düzenlemede çok detaylı bir şekilde yer alıyor. Bakınız, soru burada, o da burada. Yani boşa kürek çekmemeniz için elimizden geleni yapmışız. Yani çok isabetli soruları buraya koyarak, hani nacizane bunu söylemek zorundayım. Burada da tüketim ödüncü karzla ilgili bir soru. Evet, bakınız açıklaması ve sınava tekabül ediyor. Alacağın devri ile ilgili, ya alacağın temliki ya da devri ile ilgili hangisi doğrudur? Burada hangisi yanlıştır demişiz ama yine yayında şöyle bir tablo, bilmeniz gerekenler diyor. Evet. Ödediği parayı istemezse satın sözleşmesi sona ermiş sayılır. Şöyle öğrendiği günden itibaren ve bu durum ortadan kalktığın tarihten itibaren de bir yıl olacaktı. O soru da burada. Şimdi bilgiler taze şey yapıyorsunuz. Yani bu ödeme ifa yeri Ankara, çünkü ödeme ifa yeri, eğer o söz konusu ifa edilecek parça borcu Ankara'da bulunuyordu çünkü. Parça borcu sözleşme kurulurken borcun konusunun bulunduğu yerde ifa edilmelidir. Bakınız burada o Ankara'ydı. Ceza koşuluyla ilgili hangisi yanlıştır? Ceza hangisi yanlıştır? Bakınız bu da böyle burada birebir bir soru. Eski kiracısından başkasına kiralayamaz. Bu da birebir bir soru arkadaşlar. Tek kalem yayınlarında gördüğünüz gibi. Burada da ödünç sözleşmesi sürenin sona ermesinden daha önce geri istenilebileceği durumlar arasında yer almaz. Bakınız nedenler arasında yer almaz. Bakınız bu da birebir bir soru arkadaşlar. Haksız rekabet halinde açılacak dava, manevi tazminat davası koşulların varlığı halinde müşteriler tarafından açılabilir. Bakınız burada tek kalemde açılabilir. Tazminat davası müşteriler hakkında ve derli toplu bir açıklaması.
Ne diyor? Belirsiz süre için yapılmış acentelik sözleşmelerinde fesih için ihbarda bulunma süresi 3. Bakınız o da şeyde 3 ay ihbar etmek şartıyla sözleşmeyi feshedebilir. Çünkü burada yanlıştırı sormuşuz. Burada doğrusu da var. Bizim yanlış B seçeneğimiz. Hani soruyu okup detaylı yaptım ya bu 3 aydı deyip pat işaretlediğinizden kesinlikle eminim arkadaşlar. Bakınız limited ortaklık esas sermaye payı, miras, mevcut ortaklıklar arasında devir, eşler arasında mal rejimi, icra. Yalnız 2 burada. Mevcut ortaklar arasında devir genel kurulun onayını getirir. Limited ve anonim şirkette bu kurallar ortaktır. Bunu da birebir kabul ettim. Bakınız bu da birebir soru. Onayını reddedebilir. Şirkette istenen teminatın verilmemiş olması ama miras, mirasın paylaşımı, eşler arasında mal rejimi, bu da gerçekten birebir bir soru. Yakalanması çok güç bir soru. Farkındayım. Yani şimdi bununla ilgili bir samimi olarak ifade edebilirim. Bu soruyu ben 2012 yılında yapmıştım. Ticaret hukuku. Fakat sonra bizim ilerleyen yıllarda daha çok bu icra müdürlüğü fasikülleri çok gitmeye başladığı için icra müdürlüğünde de sizin gibi bütün ticaret hukukundan hani sorumlu olmuyorsun. Hani Adalet Bakanlığı onlara belirliyor işte şu birinci kitabın atıyorum işte üçüncü kısmı, beşinci bölümün işte birin ikinci kısmı falan. Hani belirli mevzuata bağlı kalıp sorular hazırladığım için bu soru böyle ay Allah'ım dedim yani emek gerçekten yani ya da eğitim gerçekten benim için bir ibadettir aslında benim ilk hareket noktam o. Yani ibadet gibi hiçbir şey şey olmuyor yani arkadaşlar. İnan ziyan olmuyor bu hayatta, eğitimde. Evet, onu paylaşmak istedim. Kısaca kafanızı şişirdiysem özür dilerim arkadaşlar. Burada da en az %75'ini oluşturan gerektirir. Oyları aranır. Bakınız oy birliği aranır burada. O soru da bunu birebir kabul etmek lazım yani. Bu soru zaten kambiyo senetleri, bu hepiniz yapmışsınızdır. Kolay bir soruydu. O zaten var. Hatta 3-5 tane soru olarak bile böyle var. Hukuk Muhakemeleri Kanunu fasikülümüz de çok başarılıydı. Arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Mesela eksikliği tamamlamamıştır. Bakınız bu Bakın, bir haftalık süre için kesin süre verilir. Bakın onlardan biriydi. Evet. Mesela açık bir şekilde talep sonucunu, davacının varsa kanun temsilcinin vekilinin imzası, davacının Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası varsa kanun tarafların kanun temsilcilerinin ve davacı vekilinin adı soyadı adresleri varken ama vakanın hangi delillerle ispat edileceği yok mesela. Bu soruda güzel bir soru. Pardon. Kesin süre orada veriliyor. Tazminat davası ile ilgili yalnız bir devlet aleyhine açılması gerekir. Hakimin hukuki ya sorumluluğu ya da bilirkişinin hukuki sorumluluğu. Burada o da devlet aleyhine tazminat davası açılamayacak şekilde sorulmuş. Davanın ihbarı hangisi yanlıştır? Dava kendisine ihbar edilen kişinin aynı şartlarda bir başkasına ihbarda bulunması mümkün değildir. Ne diyor? Davanın ihbarı ve davaya müdahale kapsamında hangisi yanlıştır? Davanın ihbarı sebebiyle burada yargılama bir başka güne bırakılamaz demişiz. Bizde E şıkkı yanlış. Ama öbür şıklarda doğru yer alıyor. İspat hakkının ne diyor? Hangileri doğrudur? Delil sözleşmesi ile ilgili burada 2 ve 3 tarafların aralarında davada ileri sürebilecekleri delillerle ilgili yapabilecekleri sözleşmeye delil sözleşmesi adı veriliyor. Burada da açıklamasında pat olduğu gibi o 1 ile 2 numaralı öncül yer alıyor. Ben çünkü hep diyorum hani eğer soru birebir yukarıda değilse çözüm mutlaka oradaki soruya birebir tekabül ediyor arkadaşlar. Gerçekten bu hani yıllardan beri artık deneyimledim. İlk itiraz olarak ileri sürülmelidir demiş. Burada da ilk itirazdır. Bu da birebir bir soru. İcra iflas hukukunda icranın geri bırakılması kararını alabilmesi için icra mahkemesinin, takibin yapıldığı icra mahkemesine bakınız 199. soruda o da burada. Takibin yapıldığı yer icra mahkemesi. O da birebir kabul edeceğiz tabii ki. Takip dosyasının işlemden kaldırılması demiş bu soru.
Haciz talebinde kanuni sürede çünkü bulunmuyor. Hangisi yanlıştır demişiz. Talep edilmez ve haciz talebi geri alındıktan sonra bir yıl içinde yenilenmezse takip dosyası işlemden kaldırılır. Yani burada biz 6 aydır, tabii bu bir yıldır. Hani hangisinin yanlış olduğunu söylemişiz ama çözümünde sizin sınavdaki soruya eşdeğer bir kısa cümle. Bu konkordata şeyi şikayet başvurusu Asliye Ticaret Mahkemesi'nde. Evet, kesin konkordata mühleti Asliye Ticaret Mahkemesi. O da burada arkadaşlar. Ceza hukukunun doğrudan kaynaklarından biri değildir. Burada da şöyle ceza hukukunun doğrudan kaynakları aranmaz şeklinde <laughs> öncüllü olarak burada biz yer vermişiz soruya. Evet, nokta nokta hani içtima hükümleri sanki böyle bakınız burada içimize doğmuş. Biri diğerinin unsurunu ve ağırlaştırıcı nedenini oluşturması dolayısıyla tek fiil sayılan suça ne ad verilir? Bileşik suç denir. Bu tür suçlarda içtima hükümleri uygulanmaz. Bak içtima da burada. Suçta yer mahkemesini sormuşuz. Hani bu İstanbul'da ikametgah şey yapıyor ama internet bankacılığıyla ilgili çünkü bir şey. Eğer bu tip şeylerde arkadaşlar böyle bir suçlarda bilişim sistemlerinin banka veya kredi kurumlarının ya da banka veya kredi kartlarının araç olarak kullanılması suretiyle işlenen suçlarda kesinlikle mağdurun yeri mahkemesi yetkilidir. Şimdi mesela burada da hangisi yanlış dediğimiz için o doğru oluyor. Sizin de sınav sorununun yanıtı oluyor. Ceza muhakemesi ancak kovuşturma evresinde başlanabilir. Kopyalama, el koyma. Ha, bak bu da birebir soru arkadaşlar. Ben hızlı gidiyorum ama siz durdurup detaylı inceleyebilirsiniz. Duruşmaların açıklığı, 18 yaşını doldurmamışsa duruşma kapalı yapılır. Ancak hüküm açık duruşmada yapılır. Ona şöyle bir açıklama getirmişiz. Bakınız burada. Sanık 18 yaşını doldurmamış ise duruşma kapalı yapılır. Sanık 18 yaşını doldurmuş ise hüküm kapalı duruşmada açıklanabilir. Sanık son söz. Bakınız burada son söz sanık 34. soruda yer almış.
En az kaç aylık ücret tutarını iş güvencesi tazminatı ödeyebilir? En az 4 aylık. Evet. O da burada. Yani vergiye gelelim bakalım. Yararlanması durumunda vergi ziyan cezası kesilmez. Pişmanlık, ıslah, yanılma varsa kesilmez. Ama bakınız burada da pişmanlık ve ıslahtan yararlanma hakkında faydalanabilmek için yanılmayı burada direkt vermişim zaten ben. Bakınız 365 katma değer vergisi, bu birebir bir sorudur arkadaşlar. D şıkkı bizde de fatura vade işte bakınız burada uygun miktarda iskontolar şu C şıkkı arkadaş şöyle belirgin olarak vermemiş ama neyse. Borçlar hukukunda onanmış sayılması tazminat hakkını ortadan kaldırılır. İrade bozukluğu bu yanlış. Hangisi yanlış? Bakınız arkadaşlar, burada da birebir bir soruyla karşı karşıya kalmışsınız. Ha, yalnız şunu da söylemek isteyeyim. Hani fasiküllerde çoğu bu birebirlerin ama yani 3 tane deneme çıkartmıştım. Hani çoğunuz zannedersem hem fasikül hem denemeleri edindi ama 3-4 soruda hani denemeden geldi arkadaşlar. Ben onu da belirttim, denemede yer alıyor diye ama arkadaşlar herhalde böyle topyekün bunu hazırlamışlar. İstibaçla ilgili mahkeme kendiliğinden tarafların istibacına karar veremez. Bak ne diyor? İstibaç bulunan taraf mahkemenin izni olmadıkça yazılı notlar kullanamaz. Yalnız 3 bunun yanıtı. O da burada arkadaşlar var. Hangisi yanlıştır ama bizde doğru olan izni olmadıkça yazılı notlar kullanamaz. Bak açıklamasını almamış. Neyse. Avukatlık kanunu. Ondan da 2 tane soru yakaladık hocam dedi arkadaşlar bize. Bakayım böyle Yemini Mal İl Genel Meclisi şöyle avukatın takip ettiği dava ve işlere girebilir. Stajyerlerin yapabileceği işlemlerden biri değildir. Vekalet alıp tüm hukuki işlerini takip edebilir demiş müvekkillerin. Emilike Durkheim da bizdeymiş bu soru. Durkheim şöyle bizde ama hukuki aşağıdaki kavramlar hangisiyle açıklanır? Dayanışma. Soru kökünde ne diyor? Bunu tabii ki birebir kabul edeceğim arkadaşlar. Bu kadar zor bir sınavda bunu yakaladıkları için arkadaşlarıma çok teşekkür ederim sizlerin huzurunuzda.
Evet, hukuk dayanışmayı sağlayan en temel kurumdur demiş bir de kısaca. Çözümü de kısa. Thomas Hobbes de burada sosyal kontrol teorisyenlerin esin kaynağı. Evet, sosyal kontrol bakın açıklamasından insanlar doğuştan kötüdür. Yani en azından bir kere çözülmüş olsaydı bu soruları kesinlikle kaçırmayacaktınız. Uygun bulma anlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin burada isabetli görev ve yetkilerinden biri. Açık deniz bu uluslararası, evet, bakınız ha, devletlerin kazanımına açıktır. Açık denizi yakalamışız. Burada birebir yer alıyor. Bu tip sınavlarda yani nacizane tabii ki biz de mutlu oluyoruz hani bir şeyleri yakalarsak arkadaşlar. Emek veriyoruz sonunda. Bunu da sizler görünce de hoşumuza gidiyor. Evet. Böyle özel hukukla ilgili bir soru. Bulundukları ülke, evlilik malları, D seçeneği yalnız 4, bulundukları ülke hukuku. Umarım çalışmışsınızdır bu özel hukuk fasikülünü de. Yani bu çok kolay bir soruydu. Hani iç hukukta tüketildikten sonra kaç içinde yapılması gerekir? 4 ay. Sosyal güvenlik hakkı diyor. Negatif statü hakları, koruyucu haklar olarak düşünce hakkı, düşünce değildir. Evet, haklardan biridir. Ama altında da bütün negatif statü haklarını kapsadığı hürriyetler burada. Evet, dediğim gibi arkadaşlar üye olun. Ben şimdi şeylere başlayacağım. Çıkmış sınav sorularını size ders anlatımı tadında çözeceğim inşallah. Görüşmek üzere.